Hani bir gün mahallede maç olur. Alt sokak ile bizim sokağın maçı olur. Bu maç bizim için çok önemlidir. Yenersek bir hafta konuşulacaktır. Namımız yürüyecektir. Sokağımızda o zamanlar çok araba da geçmezdi. Şimdilerde söylemiyorum. Kaldırımlarda insanlardan çok arabalar yürüyüş yapıyor. Park ediyor. Sokağın kaldırımları bizi ve alt sokağın tribünleri seyircisiyle doldurulmuştu. Yani bizim çocukluk arkadaşlarımız tezahürat yapıyordu. Herkesin ağzında "sizi yine bunlar yener, sizi yine bunlar yener" nameleri. Sokağımızda o zamanlar yeni bir çocuk taşınmıştı. Çok iyi oynuyor musun diye sorduğumuzda parmağıyla iyi oynuyor işareti yapmıştı. O zamana kadar ilk defa gördük nasıl oynadığını. Sıkı bir maç oynamaya başlarken hemen ilk golü yedik. 1-0 öne geçtiler. Sokağımıza ilk defa tanışan ipe dizer gibi çalımları yaparak kaleciyi ters köşeye yatırarak ilk golümüzü atmıştık. Çocukluk arkadaşlarımız sahaya inerek bizleri sarılıyordu. Bağırışmalarımız sokağı inletiyordu. Evin pencerelerinden kimin alkışları duyuluyor, kiminin terlikleri havada uçuşuyordu. "Susun be, hep sizi mi dinleyeceğiz?" diyen dedeler, neneler, beyler ile bayanlar söyleniyordu. Neyse ilk yarı bitti. İkinci yarı çok çekişmeli gidiyordu. Üzerimize üzerimize geliyorlardı. Kalecimiz yine panter kesindi. Kızmaya başlıyorlardı. Tam bize baskı yaptıklarında topu kaptırarak defanstan orta sahaya kadar top geldi. Yeni çocuk topu bana direkt yolladı. Uzun koşudan sonra topu tutmamla kaleci ile karşı karşıya kaldım. Kalecinin soluna vurur gibi yaptıktan sonra kalecinin benim soluma doğru yattı. Herkesin ne seyrettiğini düşününce heyecanlandım. Biraz bekledikten sonra sağ tarafa boş kaleye topu yuvarladım. O an o sahne çok yavaşladı. Kaleciyi uzandığı köşeden kalkarak benim sağ tarafım olan köşeye doğru uzanmaya çalıştı. Top kaleyi çoktan geçmişti. Gol olmuştu. O an omuzlardaydım. Sevinçten çığlıkları atıyorduk. Kollarım iki yana doğru açmıştım. Gözlerim onu arıyordu. O beni sevmiş miydi? Golümü görmüş müydü? Çok mutlu olmuştum. Evet, gözlerim onu arıyordu. O da sevinip alkışlıyordu. Bu sevda beni havalarda taşıdığını sanıyordum.
Neyse ki o gün alt sokağı 2-1 yenmiştik. Çocukluk işte. Bir hafta her yerde konuşuldu. Alt sokağın babaları bile taktik vermelerine rağmen biz galip gelmiştik. Yeni çocuk bir riskle oynatmamız, hayat risk almaya değerdi. Gidenlerin ve kalanların hikayesi.